Dünya 2022 yılının ilk aylarında Avrupa'nın ortasında bir savaşa tanıklık etti. Rusya kimi gerekçelerle Ukrayna'ya saldırıyor ve savaş başlıyordu. Her ne kadar ilk başlarda iki taraf da bu durumu savaş olarak nitelemese de yaşananlar resmen savaştı. Avrupa'nın ortasında Avrupalılar Avrupalıları öldürdü. Her iki ülkeyle de Karadeniz'den komşu olan Türkiye aynı zamanda bu ülkelerle ticari anlamda ciddi ilişkilere sahipti. Yaşanan bu fiili durum bir kez daha savunma sanayinin ülkelerin kendi ürünlerine sahip olmasının önemini bir kez daha gösterdi. Bu noktada birileri kimi spekülasyonlarla Türkiye'yi savaşın tarafı yapmak isteyen açıklamalar yapsa da Türkiye'nin Ukrayna'ya sattığı SİHA'lar oldukça etkili oldu. Türkiye 2012 sonrasıyla birlikte yerli ve milli savunma sanayi ürünlerine ciddi önem verdi. Burada gösterilen liderlik ve devlet aklını bir kez daha selamlıyoruz. Türkiye savunma sanayinde yerlilik oranını %20'lerden %80'lere çıkararak büyük bir işi başarmıştı. Türkiye'nin firmaları Türk mühendislerin tasarladığı ürünlerle dünyayı kendine hayran bırakırken Türk Silahlı Kuvvetleri caydırıcılığını arttırıyordu. Bu durumun arkasında hayatını bu işe vakfetmiş insanların olduğu su götürmez bir gerçektir. Nuri Demirağ'dan Vecihi Hürkuş'a, Şakir Zümre'den Nuri Killigil'e, Özdemir Bayraktar'dan nicelerine birçok isim bu noktada hayırla yad edilmeli. Bizler bu bölümde Özdemir Bayraktar'ı kısaca anlatmaya çalışacağız. Aslında vefatından hemen sonra yapılan açıklama Özdemir Bayraktar'ın mücadelesini de anlatan bir özetti. Milli teknoloji hamlesi idealinin ve milli SİHA'larımızın öncü ismi, Yönetim Kurulu Başkanımız ve yol göstericimiz Özdemir Bayraktar Hakk'a yürüdü. Türk savunma sanayinin önemli öğelerinden olan milli iha ve SİHA'ları üreten ekibin öncü ismi Yüksek Mühendis Özdemir Bayraktar, Balıkçı Lütfi Reis'in oğlu olarak 1949'da İstanbul'un Sarıyer'deki Garipçe köyünde doğdu. Aslen Trabzon Sürmeneli olan Özdemir Bayraktar, Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun oldu. Ardından 1967 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne girdi. İstanbul Teknik'ten 1972'de mezun olan Özdemir Bayraktar, 2 yıl boyunca İTÜ Motorlar Kürsüsü Profesörü İsmail Hakkı Öz'ün araştırma asistanlığını yaptı. İçten yanmalı motorlarla ilgili yüksek lisans çalışmasını tamamlayan Özdemir Bayraktar, Türkiye'nin sanayi sektöründe öncü rol üstlenen birçok fabrikanın kuruluş ve yeni yatırımlar aşamasında teknik yönetici olarak görev yaptı. 1984'e gelindiğinde otomotiv sektörüne yerli üretim yapmak için Baykar Makine'yi kurdu.
Kendi deyimiyle tek bir matkapla kurduğu Baykar'da hassas talaşlı imalat sektörüne yönelik birçok özgün makine tasarımı ve imalatı gerçekleştirdi. Her ne kadar Türkiye o günlerde de bürokrasinin ağırlığı altındaysa da bu tabii geçmiş yıllardaki gibi değildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan milli ve özgün insansız hava aracı teknolojilerinin geliştirilmesinde öncü rol üstlenen Özdemir Bayraktar, bu projelerin hayata geçirilmesinde prototip aşamasından tasarım aşamasına, yatırım aşamasından imalat planlamasına kadar birçok aşamada aktif ve lider olarak çalıştı. Baykar tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri için geliştirilen ilk insansız hava aracı olan Bayraktar Mini iha Ar-Ge çalışmalarının yapıldığı 2005-2009 yıllarında Güneydoğu Anadolu bölgesinde askerimizle beraber yapılan çalışmalara liderlik yapan Özdemir Bayraktar, Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen tüm ürünlerin tasarımlarını çizdi. Bayraktar tb2 ve Bayraktar Akıncı TİHA'ya karakterini veren özgün tasarımların sahibi yine Özdemir Bayraktar'dır. Baykar tarafından yerli ve milli olarak geliştirilen Bayraktar tb2 SİHA'ların başta terörle mücadele olmak üzere birçok operasyonda gösterdiği üstün başarılar ülkemizi gururlandıran tablolar olmuştur. Özellikle kardeş Azerbaycan'ın işgal altındaki toprağı Dağlık Karabağ'ın Ermenistan işgalinden kurtulmasındaki etkisi sebebiyle 2021 yılında Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Karabağ nişanına layık görüldü. Hayatını milli teknolojilere ve bunların geliştirilmesine adayan Özdemir Bayraktar, 2018 yılında ilk defa düzenlenen ve her yıl gücüne güç katan Teknofest'in de fikir babası olarak bilinmektedir. Ömrü boyunca milli teknoloji hamlesi ideali için mücadele eden, kar kış, soğuk sıcak dinlemeden bu uğurda çalışmaktan çekinmeyen Özdemir Bayraktar'ı saygı ve rahmetle yad ediyoruz.